Selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan hocamla balığa gidiyoruz. Uzak uzak yollara gidiyoruz. Oh.
<laughs> Yolumuz aydınlandı.
<laughs> Işık arıyorduk değil mi? Yolumuz aydınlandı.
<laughs>
Nur geldi hocam yüzümüze. <laughs> Arkadaşlar hedef balık, alabalık ve trofe sazan. Valla günü birlikte mi hocam? Git gel yaklaşık dört yüz kilometre yol gideceğiz.
Günübirlik var yaklaşık.
Ee, içimiz kıpır kıpır. İnşallah şöyle güzel balıklar alırız. Ramazan hocam ne diyorsun?
Kıracağız balığı.
İçimiz karardı, gördün mü? İyi ki köprünün altına çektik.
Kıracağız balığı. <laughs>
<laughs> Rastgele arkadaşlar. Evet arkadaşlar, meraya geldik. Ekrem kardeşim bizi misafir etti bugün.
Evet, merhaba.
Kardeşim sağ olasın, yeri de ayırmışsın.
Evet.
Bize rastgele arkadaşlar, göl burada.
Kombine inşallah tutacağız.
<laughs> İnşallah inşallah. Oltalarımızı attık. Şu şekilde avlandığımız mera. Mesafe yakın. Uzak atmadık. Vallahi ortamı, doğası çok güzel. Araç dibimizde. Evet arkadaşlar. Ramazan hocamla at çek yapıyoruz. Hocam sazların arasında at çek yapıyoruz. Rastgele hocam.
Nasibimizi arıyoruz hocam.
<laughs>
Eyvallah, rastgele. <laughs>
Eyvallah hocam. Evet arkadaşlar çok güzel. Ee, şurada bitiyor göl. Ta gölün uç kısmındayız. Buralarda biz at çek yapıyoruz. Sazana attık. Alabalığa attık. Bir de şansımızı at çekte deniyoruz. İnşallah vuruş alırız bakalım hocam.
İnşallah. Biz arıyoruz.
Bir, bir saat yapacağız, sonra kahvaltıya geçeceğiz. Karşı kıyıya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle bir hafif akar var göle. Böyle ortamları seviyorum. Oo, mis ağaçların arasında. Şimdi bir de burada at çek deneyeceğim. Sazların arasında. Şöyle bir kırmızı benekli alabalık fena olmaz. Ramazan hocam da geliyor arkada. Rastgele. Hadi hadi al bakayım, çıkar onu, çıkar. Haydi be aslanım benim, helal olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alabalık geldi. Rastgele kardeşim.
Aldım aldım videoya, çekiş anında aldım. Helalin var. Evet arkadaşlar. Ekrem kardeşim trofeyi kaptı. Harikasın ya. Şöyle yandan şöyle arkadaşlar çok yakışıklı güzel balık. Bir kilo üzeri. Değil mi?
Gümüş şey güneş neydi? Ee, hayır hayır.
Gümüşle mi geldi? Gümüş balığına mı?
Ee, hamuru kendi yaptığım hamura geldi.
He, kendi yaptığın hamurla geldi.
Ee, ne diyorlardı o gökkuşağı?
Gökkuşağı, gökkuşağı.
Gökkuşağı.
Vallahi tebrik ederim. Ta karşıdan koştum geldim. Harikasın ya. Vallahi tebrik ederim.
Evet, herkese rast.
Süper balık. Rastgele kardeşim.
Çok aksiyon oldu, gördün değil mi hocam?
İleriden çektim zaten.
Oltaya girecekti.
<laughs> Vallahi aynen.
Oltaya dedim geri.
İyi çıkardın. İğnen ve ipin sağlammış. Vallahi şöyle kalınlığını çekeyim arkadaşlar.
Ee, şurada koparttım.
Kalın bir balık ya.
Aynen.
Çok güzel ya.
Ee, büyük ihtimal havyar var.
Harika. Bir koysan abi ayak bir boyu vereyim ben. Şöyle ayağını bir ver. He. Arkadaşlar bakın ayak boyu. Harika bir balık.
Yani kırk dört, kırk beş, kırk altı santim, yaklaşık iki kilo civarı.
Maşallah. Rastgele. Evet arkadaşlar. Ee, Ekrem kardeşim güzel bir takım yaptı bana. Şöyle bir göstereyim önce. Şuraya üç tane ee, kıstırma kurşun taktı. Bu sanırım balığın dikkatini de çekiyor parladığı için. Aşağıda bir kurşun. Şey kurşun diyorum, iğne. Buna hamur taktığımızda şu şekilde duruyor suda. Şöyle duruyor. Balık da bunu alıyor. Az önce zaten güzel balık aldı. Ekrem kardeşim de şöyle bir çek.
Merhaba. Uzun Olta e, YouTube kanalıma da beklerim e, tiyolar için. Alabalık avlayacaksanız beni izleyin. <laughs>
Aynen öyle. Hatta çek kardeşimi. Sabah kendi yaptığın hamurla aldı balığı da.
Evet, evet, evet.
Kendi yaptığı hamurla aldı. Kanalında var mı hamur yapılışı?
E, var, aynen var.
Süper. Oradan arkadaşlar girin. Hem abone olun, destekleyin. Hem de o e, hamur yapılışını öğrenin arkadaşlar. Çok güzel çalıştı sabah, aldı yani balığı.
Aynen. Aynen. E, güzelce aldık. Hocama gitme dedim ama <laughs> karşı tarafa
<laughs> Vallahi kalsam iyiymiş ama Allah'tan uzaktan çektik.
karşı tarafa gittin. E, beni burada mahvettin ama.
Aynen. <laughs> Yalnız kaldın değil mi?
O oltanın bir yanını kırdık. Hani çekerken arkaya attım oltayı.
Ay, uç yüzü kısmı. Aynen.
Görüntülerde de görürsünüz.
Evet, evet.
Hani e, çekerken ipi aldım artık. E, hani ipten çekmeye başladım. E, ama güzeldi yani. Çok güzeldi.
Zaten o ustalıkla yapmasan vallahi o balık kaçardı. He, ya tebrik ederim arkadaşlar, kilo üstü alabalığı çok güzel aldı.
Kaçar hocam.
Harika aldı. Ee, tebrik ederim yani. İnşallah alacağız ama daha sazan.
Aynen aynen inşallah.
Devam, bu başlangıç.
Yani başlangıç inşallah alacağız.
Şu tuttuğumuz balığı gösterelim mi? Yeni bir yöntem deneyeceğiz.
Aynen.
Arge yöntemi arkadaşlar. Şimdi e, az önce balığı temizledik, dolaba attık. İçinden havyar çıktı. Bu havyarı iğneye takıp yem ipiyle bağlayıp bunu bir deneyeceğiz. Şöyle ben hatta takayım solucan gibi. Şu şekilde ucunu biraz çıkardım. Şimdi bunu yem ipiyle bağlayıp at, atacağım arkadaşlar. Çalışırsa değil mi Ekrem kardeşim, inşallah bunlar da denenebilir.
Aynen. Aynen denilebilir.
Sonuçta bir şey söyleyeceğim. Bu yapılan yemler bununla yapılmıyor mu zaten?
Bunu Avrupa'da zaten Avrupa'da e, şu e, göstermiş olduğum e, kurşun sistemi var ya, onu şamandıralı böyle akar yerlerde akarken e, böyle E, şey havyar takıyorlar.
Evet. Tamam. Evet. Evet.
Suyun akıntısına bırakıyorlar. Hani e, böyle videolar var. Araştırırsa arkadaşlar.
Süper. Oo.
Ben zaten ona yola çıkarak bu şekilde yaptım. Ama şimdi senin biraz daha bir tık daha benzedi onlara.
Vallahi süper. Bu, değil mi?
Bir tık daha bence yapar yani.
Vallahi var ya, umutluyum şu an ha. Ş- şöyle söyleyeyim, yüzde yüz zaten bu yumurtası.
Evet.
Ya buna gelmesi lazım. Güzel de bağladık, düşmez.
Yani buna sazan bile gelir şu an.
İnşallah. Şöyle bir gösterelim mi? Hocam yakından da bir gösterelim. Arkadaşlar şöyle. Hocam zoomladı, şey yap. Heh. Vallahi çok hoş göründü. Benim bile atlayasım var şu an. <laughs> Hocam gel atılışını da gösterelim.
Ee, bana doğru çevirebilir miyim?
Şey, kamerayı.
Ee, hocam çok atik maşallah. Hani e, şeyde YouTube'da göründüğü gibi değil.
Eyvallah.
En ufak ting sesine bir fırlıyor, aklınız şaşar yani. Adam duramıyor, yerinde duramıyor. Bir orada bir orada.
<laughs> Eyvallah.
Anlamıyorum yani. Hani e, avlamanız lazım. Allah razı olsun. E, hani cevap verdi, geldi. E, güzel bir göleti sizle buluşturduk.
Ne demek kardeşim? Allah razı olsun. Sen de bana çok misafirperver davrandın. Allah razı olsun. İnşallah önümüzdeki günlerde beraber çok av yapacağız daha.
Çok çok e, hani sen iste her zaman dediğim gibi ge- gelirsin yani.
İnşallah. Allah razı olsun kardeşim. Sağ olun. Bu iş böyle. Bilgi paylaştıkça güzelleşiyor değil mi?
Aynen hocam, ben öyle e, yok e, hani ata, atıp da çekenler gibi değiliz yani. Biz gösterelim abi.
Baştan gösteriyorsun her şeyi zaten. Harikasın vallahi. Şimdi bak, bir de dedin ki sen bana yakın at dedin.
Herkes balık tutsun.
Biz de alışmışız uzak atmaya.
Aynen. Karşıya karşıya geçiriyorlar.
<laughs> Karşı kıyıya vurduruyoruz. Kıyıyı çeksene be. Karşı kıyıya vurduruyoruz.
Aynen.
Ya balığı hatta sistemini de göster e, Ekrem kardeşimin.
Aynen arkadaşlar.
E, bu buradan alacağım. Bu göster hatta. Sen sen abi.
Arkadaşlar şöyle gününü çekelim. Şöyle yedi metrelik olta kamışı. Bunu sazancı e, dayılarım sağ olsun. <laughs> Onlardan öğrendim. Yani bu yılların emeği diyebilirim. Yani yaklaşık bir e, on senelik falan. Şöyle e, bir sistem yapıyorum. Aynı hocama yaptığım sistemin aynısı bende de var. Aynısı. E, hamur takıyoruz.
Süper ya.
İsteğe göre solucan da olabilir.
Evet.
Yani bu şekilde hamuru damla şeklinde takıp atıyoruz. Hani ben verim alıyorum. Hocama da, da zaten geldim. Hocam senin e, bizim hiçbir şey çalışmaz.
Evet.
Bunlardan bir tane balık götürürüz dedim. Bu da hani çok güzel oldu.
Süper süper vallahi. Dediğin gibi de hemen aldın zaten balığı.
Aynen öyle. Herkese rast gelsin.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Suda oltası olanın herkese rast gelsin.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, keşfe geldim. Balık zayıf şu an. Şu yanları keşfediyoruz. Ekrem kardeşim uçta atçek yapıyor. Arkadaş burada bir sazan almış. Ona da bir bakalım. Buranın sazanı nasıl? Yakışıklı bir sazan. Hay Allah, şöyle çekelim.
Evet, limitlerde güzel bir sazan. Şu şekilde. Kardeşim rastgele sana da.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Evet, beklemeye devam. Şu buruna da gideceğim, orayı da keşfedeceğim. Bir dahaki geldiğimizde ona göre yerleşeceğiz. Buralar daha uzak. Gittiğimiz yer çok yakın. Alışmışız uzağa atmaya. Elimiz hep uzağa gidiyor. Bir dahaki sefere şuralara atacağız. Evet arkadaşlar, keşfe devam. Buruna kadar geldik. Valla buralara eşya taşımaya üşenmesek çok güzel yerler. Derin. Uzak mesafe atış yapabilirsin. Ama işte ortası takılıyor mu bilmiyorum. Ağaçların altında. Bakir Bera. Bakir Mera mı diyorsun abi bunlara? <laughs> Kimse avlamaya gelmiyor buraya. Eşya taşıması zor olduğu için. Bir dahakine denemeyi düşünüyorum ben.
Var, deli var. Öyle bir arkadaşımız da var.
Tutuyor ama değil mi balık?
Yok.
Ya işte. Denemek lazım abi ya. Evet Süleyman hocam, hep sen mi rahat yatacaksın? Biz şimdi sıra bende. Süleyman Hoca yokken yatayım dedi. <laughs> Keyfim böyle rahat. Mis. Allah. Neyse, kameraya karşı fazla da rahat olmayalım. Arkadaşlar güzel bir gün geçiyor. Ee, oltaları yeniledik. Sazana da attık. Şöyle güzel bir de sazan vuruşu olursa Ramazan hocam tadından yenmeyecek değil mi?
On numara olur.
Ama ortam nasıl?
Mis gibi. Diğer diğer barajlara göre çok güzel.
Vallahi havası doğası çok güzel. Öğlenin sıcağında bile ben uyuyacağım diye bunu kurdum. Çünkü yatarken güneş yüzümü yakmasın diye. Bu olmasa bile vallahi çok rahat değil mi?
Evet. Güne, güneş diğer barajlar gibi yakmıyor.
Ha- harika bir havası var. Yakmıyor yakmıyor aynen aynen. İnşallah bir uygun zamanda burayı bir daha geleceğiz. Hatta videoda keşif yaptık zaten ee, Ekrem kardeşimle. Uzaklarda daha derin, daha böyle temiz güzel yerler var. Bir dahaki sefere bir daha rahatsız edeceğiz Ekrem kardeşim seni. <laughs>
Bekleriz her zaman.
İnşallah inşallah.
Uzun olta ekibi olarak da her te- desteği, her türlü desteği veririz yani.
Eyvallah, sağ olasın, Allah razı olsun. İnşallah bakalım. Ben şimdi bir yarım saat kestireyim. Şöyle zil sesiyle uyanmak istiyorum. Siz çalmayın zil sesini de. <laughs>
<laughs> Zaten Nevin sen yatınca rüzgar
Değil mi? Rüzgar salladı değil mi? Aynen. Benim yatmamı bekliyor. Totem yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir şöyle şöyle uzanacağım. Şöyle bir yatacağım şöyle. Keyif yapacağım. Ondan sonra balık vuracak.
Evet. Ramazan hocam çek bak. Çalışıyor orada. <laughs> Hocam ama iyi kilo verdin ha.
Hocam şe-
Bir şey yapsana.
şeker.
Ne kadar sürede verdin kiloyu? Valla yani seni tanıyamazlar muhtemelen.
dört ay falan oldu.
Bir bilgi ver.
dört ay falan oldu. yirmi kilo kadar verdim. Şimdi takviye yapıyorum biraz. <laughs> Acıktık, çalıştık bugün.
Ama maşallah çok iyi oldun hocam. Hiçbir şey yok değil mi?
Eyvallah hocam.
Normal e, diyet yaptın ve verdin.
Aynen, hiçbir sıkıntı yok.
Şu an rahatsın ama değil mi? İyisin.
Biraz spor, bir diyet.
Hocam o diyeti bana da versen.
Hallederiz, sıkıntı yok. <laughs>
Biz de verem.
Eyvallah, teşekkürler.
Şöyle arkadaşlar, e, ormanın köşelerinde av yapıyoruz. Şöyle şurayı da göstereyim. Şurada balıkçı dayılarımız var. Şöyle kamışların içinde şu şekilde buraya da sazan için attık. Bekliyoruz. Hoca balıkta uyudu.
<laughs> Hoca yemekte, hoca uykuda. <laughs> Ben yatıyorum yoksa balık gelmeyecek ya.
Yeni, yeni serimiz hoca uyudu.
Yeter.
Hadi rast gelsin.
Dün mü geldin? Abi rastgele ilk balık geldi herhalde. Bu da, o da İsrail mi?
İlk balık geldi.
Yo, sazan.
Geldi sazan ama çok küçük. Bunu geri doğaya geldiği yere iade ediyoruz.
İade diyorsun abi. Arkadaş bu da
Acı çektirmeden.
hadi büyü de gel bakalım.
Hadi büyü de gel.
<laughs> Rastgele abi. Ben çapraz atayım o zaman. Oradan çapraz mı atayım? Sence buradan mı atayım?
Bak be.
Nasıl atayım?
Şimdi bak nasıl yap biliyor musun?
Tamam abi söyle.
Şuradan, şuradan,
Tamam.
şuradan, tamam mı?
Tamam abi.
Şu kayışına, kamışın oradan tam böyle çaprazlamasına çalış. Ama rüzgar bak.
Çaprazlamasına. Geçirmeyeyim değil mi şeyi? Şu dalları geçirmeyeyim.
Ge- geçir geçir. Yani ilerisine geçirme.
İlerisi. Heh, yanlamasına geçireyim.
Yanlamasına geçir.
Tamam.
Ama ama, ama şuna dikkat et.
Tamam.
Rüzgar solundan yeme. Sağından gelsin.
Sağından gelsin. Anladım.
Rüzgar bentten gelsin.
Tamam.
Böyle devam ederse balık vermez.
Tamam abi.
Sağdan vurursa
Bir akşam akşama kadar bir deneyeyim burada böyle o zaman.
tamam.
Tamam, mera güzel. Burası temiz değil mi? Takılmıyor burası.
Yok yok takılmıyor.
Süper. Tamam.
Ama şey çalıları geçirme.
Geçirmeyeceğim. El alışkanlığı uzak atmazsak.
Çalıları geçirme.
<laughs> Elimiz alışmış, uzak atıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, yağmur yağacak. Girdiğimiz yer tehlikeliydi biraz. Ee, aynı gölün e, giriş kısmına gidiyoruz şimdi. Bir iki üç saatte orayı deneyeceğiz. Nasip bakalım. İnşallah bir alabalık denk getiririz.
Şöyle vantilatörleri de çekelim mi?
Vantilatörleri çek hocam.
Kamera dönüşü nasıl oluyor bunda?
Dönüş olmuyor abi orada. Dur dur baştan çek.
Hop. <laughs> Hocam orayı kes. Evet, manzara bu şekilde. Şurada vantilatörlerimiz.
Hatta kapatma, giriş kısmını görelim gölün. Ekrem kardeşim önde gidiyor.
Sağ olsun bizi çok iyi ağırladı.
Sağ olsun bize. Aynen. Mihmandar mı diyor Nail Hoca? <laughs> Mihmandar oldu bize sağ olsun.
<laughs> Nail Hoca'nın şey de güzel.
Neyi?
Hayat, şey, kendini doğayla ödüllendir.
Ha, aynen öyle.
Bugün tam öyle bir doğa vardı.
Bugün vallahi öyleydi ya, aynen aynen. Keyif aldım ben ya, güzeldi.
Aynen.
İnşallah şöyle akşam suyu da şuradan birkaç bir şey bindirirsek.
De biz kısa mesafelerin adamı değiliz hocam. <laughs> Onu öğrendik bugün.
Değil, uzak atıyoruz. Biz uzak atıyoruz. Ne diyor? Evet. Karaköse Köyü alabalık tesisleriymiş. Yılmaz Ceylan. Adam şeyini asmış buraya. Evet hocam, rastgele bize.
Rastgele hocam.
Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Ee, Ekrem kardeşim artık gidiyor. Ee, eşini alması gerekiyormuş. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gündü.
Rica ederim hocam.
Allah razı olsun.
Ne demek?
<laughs> Görüşmek üzere.
Ne demek hocam, her zaman e, hani böyle güzel gö- göllere Allah izin verirse hepsini göstereyim yani.
Haberleşeceğiz inşallah. Vallahi ben çok mutlu oldum bugün. Gayet iyiydi. Güzeldi.
İnşallah daha sonraki avlarda da e, beraber olalım.
İnşallah bir sonraki avlarda. İnşallah.
Denize de <laughs> gideceğiz. Buradan bir sinyal verelim yani.
Deniz, evet arkadaşlar, deniz planı da yapacağız.
Aynen. E, denize de gide- gideceğiz Allah izin verirse. İnşallah daha güzel avlar hocam.
Aynen aynen. Aynen abi, inşallah.
İnşallah buradan da tutarsınız.
Tutacağım, birazdan açacağım.
Fotoğraf bekliyorum.
Videoda bakalım.
Tamam.
Çekeceğiz mi? <laughs>
Uzun Olta'yı e, abone olmayı unutmayın. E, güzel videolarım var.
Link bırakacağım sonuna zaten.
Aynen. Güzel videolarım var. Hani e, özelden de yazabilirsiniz. E, Instagram hesabı oluşturdum. Yeni Uzun Olta olarak.
Süper, süper, süper.
E, oraya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. E, her türlü her cevabı veririm. Hani e, bilgi paylaştıkça güzelleşiyor.
Allah razı olsun. Kesinlikle, kesinlikle.
Hani e, her türlü yardımcı oluruz yani.
Arkadaşlar e, dediğim gibi ben e, arkadaşımızla internet üzerinden tanıştık ve geldik beraber av yaptık. Gerçekten müthiş bir insan. Allah razı olsun, burada yüzüne karşı söylüyorum. E, destekleyin. E, tüm bilgileri de paylaşıyor zaten. Hem kanalını hem Instagram sayfasını destekleyin inşallah.
Teşekkürler.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Hayırlı günler.
Atmaz aldım. Atar atmaz aldım. Hocam nasıl kalama aldı değil mi?
on numara.
Hadi. Hadi yavrum benim. Uuu vallahi batıyor. Huu. Gel yavrum. İşte bu hocam, biraz geri çık. Biraz geri çık, geliyor balık. Hadi yavrum. Haydi. Sazan. Vallahi sazan. Sazan geldi. Hocam sazan geldi. Güzel bir sazan. Hadi.
Da dakika bir gol bir oldu.
Dakika bir gol bir, yemin ediyorum şimdi attım. Kopardı yalnız, dur. Evet arkadaşlar. <laughs> Gümüş balığı yeni taktım ve aldım hemen direkt. Hocam rastgele.
Rastgele.
Hocama da vurdu balık. Haydi hocam bakalım rastgele. Nasıl abi geliş?
Vallahi
Sert mi? Kalaman nasıl?
İyi. Güneşten göremiyorum yalnız.
Devam et abi. Çok zorlama. Haydi hocam bakayım, kralsın. İnşallah alabalıktır. Ta ileriden koştum geldim valla.
Sazan salladık bunu ama.
Bir tık geri, bir tık geri çık. Geri çıka çıka yap. Kepçe yok yanımda şu an. Abi sola gidiyor, sola hocam. Hocam bir dakika. Hocam ağzını yırtacağım. Şöyle sola geç.
Boşaldı herhalde.
Boşalmaz, şu sola devam. Ortada kaçtım ha. İpi görmüyor musun sen?
Hayır.
Oo, bu tarafa gel. Kaçtı hocam.
Kaçtı kaçtı.
Nasıl bıraktı?
Sudan geri çekerken bıraktı.
Tüh be ya. Haydi hocam rastgele.
Sazan.
Haydi hocam rastgele. Geliyor mu bu sefer? Kalamanın ayarı iyi değil mi? Ne vardı bunda? Hocam sağa gidiyor. Çok güzel. Devam devam. Boşluk verme abi. Devam et. Çek. Çek yani şöyle. O ona doladı hocam. Bu taraf hocam. Hocam bu taraf ona dolamış. Hocam bu tarafa. Çek artık, yapacak bir şey. Çek. Çek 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 çek. Arkadaşlar olay bu. Çek. Kalaman çok mu kapalı? Güzel. Çek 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 hocam çek. Sakın kaçırmayalım abi bu sefer. Bir saniye hocam, bir saniye boşluk verme. Çek. Büyük balık mı geliyor ya? Takılmadı değil mi yere?
Yok hocam, kendi aldı.
Hocam güzel balık geliyor. Hadi. Haydi hocam.
Dokunmadım ben.
Hocam bir saniye. Şunu Ha, sen çek sağa doğru. Biraz rahat rahat ha. Çek abi. Şu an senin takılmaz o. Bir dakika, bir dakika.
Nasıl bir şey yok.
Bırak.
Allah Allah, neye takıldı bu?
Balık bastı değil mi?
Bastı. Dokunmadım ben.
Tutsana şunu bir. Geri çık abi. Geri çık. Bekle. Basışını gördüm ben ya.
Bastı bastı. Tam elime alacaktım oltayı, bastı.
Aha ortada dur bekle. Sal sal.
Salayım mı?
Sal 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 ipi sal.
Saldım.
İpi sal. Balık var ortada. Burada nereye taktı bu ya? Yok bastı zaten, ben gördüm onu.
Bastı bastı. İyi bastı hem de.
Arkadaşlar, hocam iki tane balık kaçırdı.
Büyük.
Vallahi iyiydi.
Biri iyi saklandı ama.
Ee, <clears throat> iyi ki yerimizi değiştirdik. Ee, bazen yer değiştirmek önemli hocam. Gün içinde bile olsa yerimizi değiştirdik.
Evet.
Mesela saat üçe kadar mı durduk orada? üç buçuğa kadar mı? Yağmur yağacak diye değiştirdik yerimizi.
Galiba.
Buraya geldik arkadaşlar. Arka arkaya vuruşlar aldık. Hatta atar atmaz ben ee, hatta şey attım, alabalığı attım.
Sazan geldi.
Sazan geldi, şaşırdık hatta.
<laughs>
Ee, sonra hocam iki tane kaçırdı. Yani vallahi burası da güzelmiş. Ee, değiştirmemiz iyi oldu, güzel oldu.
Evet.
Yani bir heyecan yaşadık değil mi hocam?
Kesinlikle.
Günümüz de iyi geçti. Arkadaşlar bir yarım saat, bir saat daha dururuz. Sonra herhalde toplanırız.
Toplanırız.
Ee, bu balık tutamazsak bitiş videosu artık. Ramazan hocam.
Bekliyorum.
<laughs> İnşallah için tutar.
<laughs> Bekliyorum.
Değil mi? Ha, var, var hocam.
Var. Var var, ucu büküyor.
Var hocam. Hocam var. Vallahi sabrettik ve aldık.
Aleykümselam.
Ben geldim, uğurlu geldim ben.
Hoş geldin abi. <laughs>
Eyvallah abi.
Büyük mü?
Valla normal ya. O kadar zile bastı. Sazan mı? Kapatma videoyu, bekle, salalım hemen. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bunu da gümüşe, gümüşe gelmiş ha. Bekle, kapatma videoyu abi.
Hakikaten ha. Ama bende de boncuğa geliyor.
Ya o kadar güzel bastıydı bir de ya.
Hamurla boncuğa.
<laughs> Heyecan yaşattı yine. <laughs> Dur abi, hemen salacağız onu, bir dakika. Allah. Ya gümüşe geliyor arkadaş. Arkadaşlar bekledik. Bir tane küçük minnak geldi. Hemen suya iade. Getir hocam.
Dur hocam. Heh.
Oo, hadi bakalım. Yü, büyü de gel. Oo, ne yapıyorsun sen?
Ç- çılgın ha.
Yönünü şaşır. Yönü, yönünü şaşırdı hadi.
<laughs> Çılgın. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet, yerde yatan oltaya <laughs> balık kurdu.
Oo hocam.
<laughs>
Takma sakın, takma.
Büyük mü?
Büyük gelmiyor ha. Yo, takılmış herhalde, bir yere gitti. Gitti hocam. Kalama sesini duydun değil mi?
Duydum duydum.
Gitti herhalde, gitti. Arkadaş inanmıyorum. Hamur var mı başka?
Olmayabilir, bakalım.
Var mı?
Bel- belki bir sıkım daha vardır.
Var da küçük herhalde hocam. Gene bekle.
Geliyor mu?
Yere takmış geldi. Abi bu ne ya? Ulan kalama sesini duydun değil mi?
<laughs> Duydum. A Hocam büyük olsaydı oltayı götürdü.
Arkadaşlar arka arkaya balık vuruyor ama bu da küçük.
Şeyde takılı değildi ki.
Abi şş, nasıl kalama aldı gördün değil mi? Allah Allah. Şimdi bu minnaklar olmadı ama ayıp. Gene hocam suya iade.
Hocam bir dakika. Arkadaşlar bak. Vallahi sabahtan yaşamımız aksiyonu yaşıyoruz. Hadi hocam bunu da suya iade edelim. Hadi gel bakalım.
Geliyorum hocam.
Haydi yavrum büyü de gel. Büyük, büyükleri çağır. Büyükler bak gene bana selam veriyor. Haydi yürü. <laughs>